Kanla beslenen vampirin barbarlığını canlı yayında izliyor bütün dünya. Cumhurbaşkanı Erdoğan imzası var bu açıklamanın altında efendim. Sert sözlerin hedefinde ise İsrail Başbakanı Netanyahu vardı ama Amerika ve Avrupa'ya da sizin de ellerinize kan bulaştı diyerek Gazze'deki katliama, soykırıma, insanlık suçuna ortak olduklarını vurguladı. Partisinin grup toplantısında konuşurken bugün bir kez daha çok sert konuştu. Bir parantezde İslam ülkelerini açtı. Müslüman devletlere ortak karar almak için daha neyi bekliyorsunuz? Tepki göstermeniz için daha ne olmalı diye sordu.
Dünya bir hastanın, bir manyağın, bir psikopatın, Netanyahu denilen kanla beslenen vampirin barbarlığını izliyor, hem de canlı yayında izliyor.
İsrail'in Gazze'de sivilleri hedef alan ve ardı arkası kesilmeyen saldırılarına yüksek perdeden tepkisini sürdürdü. Amerika ile Avrupa'yı soykırıma seyirci kalmakla suçladı.
Ey Amerikan devleti! Bu kan senin eline de bulaşmıştır. Ey Avrupa'nın devlet ve hükümet başkanları! İsrail'in bu soykırımına, bu barbarlığına, bu vampirliğine siz de ortak oldunuz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti grup toplantısından verdi mesajlarını. Uluslararası kuruluşların işlevsiz hale geldiğinin altını bir kez daha çizdi.
Dünya beşten büyüktür diye haykırıyoruz. Ey Birleşmiş Milletler! 21. yüzyılda canlı yayınla tüm insanlığın izlediği bir soykırımı durduramayacaksan sen ne işe yararsın? Gazze'de sadece insanlık değil, Birleşmiş Milletler de ruhuyla birlikte ölmüştür.
İslam ülkelerine de sitem dolu sözlerle seslendi.
Ortak bir karar almak için daha neyi bekliyorsunuz? Tepki göstermek için daha ne olmalı? Vallahi Allah bunun hesabını size, hepimize sorar.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin yıl dönümünde iç siyasete dönük mesajlar da verdi. Verdiği röportajda yeniden CHP liderliği için kapıyı açık bırakan Kılıçdaroğlu'nu hedef aldı.
Türk siyasetini zehirlemek, Türkiye'ye vakit, nakit ve enerji kaybettirecek gereksiz tartışmaların içine ülkemizi sürüklemek yerine çıksın, milletin zihnindeki soru işaretlerini gidersin.
Sözü hançer polemiğine getirdi.
Biz kimin kimi hançerlediği meselesiyle bugüne kadar hiç ilgilenmedik. Ama ucundan kan damlayan o zehirli hançerin 14-28 Mayıs seçimlerinde milletimizin sırtına saplanmasına da izin vermedik.
Erdoğan grup toplantısı çıkışında da CHP Genel Merkezi'ne yapacağı iade-i ziyaretin tarihi için de konuştu.
Ayın 9'undan sonra.